İşte Analiz programı olarak Kahramanmaraş'ta Elbeton'a konuk olduk ve yanımızda Ahmet Bey var. Ahmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Sert, on dört yıldır bu işi yapıyorum. Yine bir kardeşimle ortak yapıyoruz. Beton elemanlar üretiyoruz. on dört yıldır bu işin üzerinde çalışıyoruz.
İşletmenizin kuruluş aşamasından bahseder misiniz?
Şirketimiz iki bin sekiz yılında kuruldu. Daha önce biz sadece kilit taşı üretiyorduk. Sonra altyapı elemanları üretmeye başladık. Entegre boru üretiyoruz. Bu da işte altyapıda kanalizasyonla ilgili işte yağmur suyu, kanalizasyon, bu iş tam takım entegre tesis olarak altyapıda tüm elemanları üretiyoruz altyapıya yönelik.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Biz kilit taşı, bordür, baca elemanları, kanalizasyona yönelik boru, yine entegre boru, entegre baca, altyapının tüm altyapı elemanlarını yağmur suyu falan üretiyoruz. Suyla ilgili drenaj kanalları, beton elemanları üretiyoruz.
Kaç kişilik ekiple hizmet veriyorsunuz?
Zaman zaman değişiyor. Üretimde yaklaşık on beş yirmi kişi oluyor. Ama uygulama aldığımız zaman bazen işte elli altmışı buluyor. Uygulamalı işler de yapıyoruz.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Çevre illerimizin ilçeleri yakın olan Darende, Gürün, işte Adana, Tufanbeyli gibi böyle yerlere de hizmet verdiğimiz oluyor, evet. Belediyeler oluyor. Yine işte İller Bankası, Büyükşehir'e hizmet veriyoruz. Bir de büyük sitelerde çevre düzenlemesi işleri yapıyoruz.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Kalitemiz zaten hep üretimimiz hem İller Bankası onaylı hem de T S E onaylı. Kalitemizden de hiçbir zaman ödün de vermedik. Marka olarak da ismimiz her zaman önde, ön planda. Öncelikle biz kaliteye önem veriyoruz. Sürekli de böyle gittik, böyle yürüdük. Yok. Yani bu işe böyle başladık. Ama şimdiye kadar da hiçbir, Allah'a çok şükür, kalite sorunumuz hiç olmadı. Kimle de iş yapmışsa, hangi kurumla da iş yapmışsa tercih edilmişizdir.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.